Karma sergisine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Şimdi mikrofonu Kent Konseyi.
12 bin yıllık geçmişimiz var. 12 bin yıllık geçmişi olan bu şehirde ne olmaz ki? Her şeyin en güzeli var. Hanımlar evlerde yemekler yapıyorlar, en güzelini yapıyorlar. Dünyada biz rakip tanımıyoruz. Yakında gastronomiyle de başvuracağız. O evde yapan yemeklerin nasıl güzel olduğunu bütün dünyaya tanıtacağız. Ressamlarımız, gittik baktığımız zaman şu resimlere hayran kalıyoruz. Başka bir şehirde belki ressamlar var ama bizimkiler çok iyi. Ben biliyorum bunu. Çok güzel resimler yapıyorlar. Severek bir sanatı icra ediyorlar. Bu sanat farklı bir şey. Her şey olmak mümkün ama sanatkar olmak mümkün değil. O Allah vergisi. Şanlıurfa bir müzik şehri. Zaten biz müzik şehriydik. Urfa'da herkesin sesi çok güzel. Herkes böyle notayla söyler ve bizim ustadlarımız Türkiye'ce tanınmış bir Kazancı Bedih'in herkes alışkan olmuş. Kayseri'ye gidiyorum öyle, Adana'ya gidiyorsun öyle, İstanbul'da öyle, diğerleri öyle değil mi? İbrahim Tatlıses öyle değil mi? Nuri Sesi Güzel, Mehmet Özbek, Tenekeci Mahmut, bunlar her birini dinlediğimiz zaman hayran kalıyoruz. Aslında Urfa güzel bir şehir. Kültürü var, sanatı var, ressamı var, müziği var, gastronomisi var, dostluğu var, sohbeti var, sıra gecesi var. Bu şehir yaşanır bir şehir. Geldiğimizden bugüne aşık olduğumuz bu şehri süslemeye devam ettik. Önce bir gerdanlık taktık. Nerede taktık gerdanlığı? Kızılkoyun'da taktık. Işıl ışıl. Sonra küpeler taktık Atatürk Bulvarı'nda. Gelin gibi süsledik abidemizi. Yine belediye parkımızı açtık. Kızılay'ımızı açtık. Kızılkoyun'umuzu açtık. Kale arkasını açtık, açtık, açtık. Devam ediyoruz. Hiç durmadık. Bizim sevdamız Şanlıurfa. Güzel bir sevda. Bunun güzelliğini ortaya çıkarmamız gerekiyor. El ele verdik, çıkarıyoruz.
Urfa her zaman bir kültür şehridir, medeniyet şehridir, musiki şehridir, ressamların şehridir.
Urfa bir tarih şehri, bir kültür şehri, bir tarım şehri, bir müzik şehri. Hele hele son zamanlarda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın da gayretiyle Urfa UNESCO'da musiki şehri olarak ilan edildi.
Ya Allah, Bismillah.
Biz de varız ya, iyi yaptık. Çok iyi yaptık. Biz de evde oturmayacağız inşallah. O çalışmayı da yapıyoruz. Öyle mi? Çocuğun da hisleri de iyi.
Aynen.
Bu
Adile ablam. Modelimiz güzel oldu. Harika bir filmden güzel. Geçen size bir tane hediye etmiştim bu. Dünyada eşi benzeri olmuyor. Olmuyor.
O da benim.
Siyah beyaz.
Evet, siyah beyaz çalışıyorum.
Bu ustamız Suriyeli, Mecit isminde. Babası şu anda Suriye'de ressam. Ailece uğraşıyorlar. Bu çok güzel bir şeyi var. Kabartma çalışmaları var. Cihan Bey'i anlatmaya gerek yok. Biz ondan bazı şeyleri öğreniyoruz. Renkler nasıl olacak? Yani yanımıza geliyorsa olsun. Allah razı olsun. Bizden esirgemiyorlar çocukları. Nihat abi neydi? Esas ustamız Nihat. Nihat konuşuyor. Bir tane değişik.
Ben soğan kebabı yapmak için
Başkanım burada kemal ekmek eksik.
Bir yere çalışan bir kardeşimiz uzakta. Normal resmi üzerine çalışarak mozaik modeline çeviriyor.
Ha, mozaik.
Aynur abla burada.
Türkoğlu ablam.
Burada burada Aynur Hanım burada.
Aynur abla da burada.
Bu da çiçek şeyi yapmış. Bir de çok
Fuat Hocam'ın.
Fuat abi senin değil mi bu?
Fuat Hocam.